Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ali Bey ve Aziz Bey'in siz belirttiniz yayın öncesi kısa bir görüşmesi ve Aziz Bey'in Eylül'de hani seçim kararını onaylıyor. Jose Mourinho kalacak mı kalmayacak mı? Yönetim büyük bir çoğunluğu deniyor ki yol ayrımı yapalım. Ali Bey bir yıl daha diyor en azından. Edin Terzic ismi de ön plana çıkıyor. Gazeteler bunda yazmaya başladı. Kaya abi, nasıl görüyorsunuz gidişatı? Fenerbahçe Beko'yu bir kez daha tebrik edelim. Yarın Avrupa Şampiyonluğu maçı Euroleague'de Monaco karşısında olacak. Fenerbahçeli taraftarların gözü kulağı Abu Dhabi'de. Buyurun.
Harika bir galibiyet. Yani şampiyon olur olmaz. Daha evvel olmuş zaten. Ama her sene bu platformda ilk dörde kalmak muazzam başarı.
Olmak.
Demin de dedim, bir daha da söyleyeyim. Bu iyi bir örnek olsun. Orada bir sistem var, burada bir sistem yok futbolda. Aziz Bey'le kısa bir görüştüklerini söylüyor herkes. Çok kısa bir görüşme. Görüşmenin e, şeyleri çıktı ortaya. E, konuşmaları. Diyor ki üç tane yöneticiden kurtul bir kere diyor. Acun Ilıcalı, Hamdi Akın, bir de Erol Bilecik galiba. Ondan sonra diyor sakın diyor imzayla falan gitme, böyle bir şey tarihimize yakışmaz diyor. En kısa zamanda işte Haziran ayı içinde falan bir kongre yap diyor. Ee, kongre sonunda da bir güven tazeli. Zaten karşısına kim, kim çıksa kazanamaz. Ali Bey'in de buna bu kadar çok tepki göstermesinin nedenini anlayamıyorum. Yaparsın bir kongre, çıkarsın. Halk seni zaten istemiyorsa bırakır gidersin. Ee, belki bazen böyle e, insan fevri davranır. Fevri davranışından dolayı yanlış işler yapabilir ama gerek yok. Ali Koç şu anda Fenerbahçe'nin tekrar seçim olsa ben inanıyorum ki açık ara farkla kazanır. Ee, ama arzulanan Fenerbahçe'yi meydana getirmesi için bu aklı değiştirmesi lazım. Bu yönetimde olmuyor. Parayla pulla olmuyor. Mourinho'yla olmuyor. Belki olacak bu sene ama sen İstanbul'da, Türkiye'de şampiyon olursun ancak. Aldığın oyuncuları ne yapacaksın, ne edeceksin, nereye göndereceksin? Dediğim gibi demin yine tekrar edip söyleyeyim. Bunların hiçbiri Sayın Ali Koç'un parası değil, Fenerbahçe'nin parası. Parayı bulan o ama harcayan da o. Dolayısıyla kimseye bir bahane bulmayacak. Ee, yapacağı o. Başka bir şey yok.
Evet.
O,
Jose Mourinho konusu var. Tabii henüz daha lig bitmedi. Sözleşme devam ediyor.
yani Jose Mourinho zaten ilk hafta geldi, kendini belli etti. Yani bu ülkeyi aşağı gören, devamlı hakaretamiz konuşan, kendini çok yükseklerde gördüğünü düşündüğüm bir şahsiyet. Faydalı olur mu? Uzun vadede asla olamaz. Bu sene devam edersen şampiyon olabilir mi? Zaten Fenerbahçe kimle devam etse ya ikinci oluyor ya birinci oluyor.
Yarışın içinde.
Dolayısıyla bu Mourinho'ya yazmaz. Ha, Avrupa'da bir şey yapabilir mi? Kuracağı kadroya bağlı ama bu kadroyla çok zor işi.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Ali Koç, Edin Terzic ile el sıkıştı, Mourinho ayrılıyor mu? Fenerbahçe'de sıcak saatler yaşanıyor. Sezonun kupasız tamamlanması ve Jose Mourinho ile ilgili çıkan ayrılık iddiaları sonrası Sarı lacivertli camiada yeni bir dönem başlıyor olabilir. Başkan Ali Koç hem Mourinho ile geleceği netleştirmek hem de olası bir ayrılık durumunda takımın başına geçecek yeni ismi belirlemek için düğmeye bastı. İddialara göre Ali Koç İstanbul'da sürpriz bir görüşme gerçekleştirdi. Borussia Dortmund'un eski teknik direktörü Edin Terzic ile yapılan görüşmede tarafların el sıkıştığı öğrenildi. Hırvat teknik adam şimdiden Fenerbahçe'nin mevcut kadrosu hakkında bilgi toplamaya başladı bile. Terzic'in hem genç oyuncularla çalışmadaki başarısı hem de taktiksel esnekliği sarı lacivertli yönetimin dikkatini çeken en önemli unsurlar arasında. Öte yandan Jose Mourinho cephesinde de ayrılık sinyalleri netleşiyor. Başkan Koç ile yapılan son görüşmede Portekizli teknik adam transfer planlaması ve raporlarını sundu. Ancak kulislerde konuşulanlara göre Mourinho, Fenerbahçe'de devam etmekten çok yurt dışından gelen tekliflere sıcak bakıyor. Suudi Arabistan ve İngiltere'den bazı kulüplerle görüşmeler gerçekleştirdiği öğrenilen Mourinho, takımdan ayrılmak için kalan yıllık maaşını ve yardımcılarının ücretlerini talep ediyor. Hatırlanacağı üzere Mourinho'nun sözleşmesinde kulüp tarafından gönderilmesi durumunda yüksek tazminat maddesi yer alıyordu. Ancak Portekizli teknik adamın kendi isteğiyle ayrılması halinde bu yükümlülük ortadan kalkabilir. Sözcü gazetesinin haberine göre Fenerbahçe yönetimi Mourinho ile yolları resmen ayırırsa Plan B çoktan hazır. Edin Terzic. Dortmund'da önemli işlere imza atan genç ve dinamik yapısıyla dikkat çeken Terzic'in sarı lacivertli kulüple anlaşmaya çok yakın olduğu belirtiliyor. En-Nesyri'ye Avrupa kancası. Sezon başında yirmi milyon euro bonservis bedeliyle Sevilla'dan transfer edilen En-Nesyri'nin Fenerbahçe'den ayrılacağı konuşuluyor. Premier Lig ekipleri ve Suudi Arabistan temsilcisi Al Nassr'ın Faslı yıldızı kadrosuna katmak istediği aktarılan haberlerde ifade ediliyordu. Son olarak La Liga'dan Villarreal ve Real Betis'in yirmi yedi yaşındaki yıldızı gündemine aldığı öne sürülüyor. Takvim'in haberine göre İspanya temsilcilerinin yıl sonunda tarzını çok beğendikleri forvet için Sarı lacivertlilerin kapısını çalacağı öğrenildi. Bu görüşmelerde bütün transfer şartlarının sorulacağı belirtiliyor. Güncel piyasa değeri Transfermarkt verilerine göre yirmi dört milyon euro olan yıldız futbolcuyu Fenerbahçe'nin otuz beş kırk milyon euro arası bir fiyata satmak istediği gelen bilgiler arasında yer alıyor. En-Nesyri tüm kulvarlarda elli maçta sarı lacivertli formayı giydi ve yirmi sekiz gol, yedi asist yaptı.
Fenerbahçe'den Cherki operasyonu. Şampiyonluğu Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe yeni sezonun transfer planlamasına şimdiden başladı. Birbirinden önemli isimleri kadrosuna katmak isteyen Sarı Lacivertlilerde Başkan Ali Koç, Eylül ayındaki olağanüstü genel kurul öncesinde bombaları üst üste patlatacak. Koç'un hedefindeki oyuncularından birinin de Olimpik Lyon'un yirmi bir yaşındaki yıldızı Rayan Cherki olduğu ortaya çıktı. Lyon'un yollarını ayırma kararı aldığı Cezayirli asıllı oyuncu için ilk temas kuruldu. Lyon altyapısında yetişen oyuncunun yirmi iki milyon euroluk serbest kalma maddesi var. yirmi bir yaşındaki Cherki'nin de kariyerinde yeni sayfa açmak istediğini belirten Fransız basını Fenerbahçe'nin bu transferi bitirebileceğini iddia etti. Oyuncuya Avrupa'nın önemli kulüplerinden de teklifler olduğu vurgulandı. Lyon, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitecek olmasından dolayı Cherki'yi bedelsiz kaçırmamak için bu yaz döneminde satacak. Cherki, bu sezon kırk dört karşılaşmada on iki gol attı, yirmi de asist yaptı. Cherki, kariyerinde Lyon'dan başka takımda oynamadı. Osayi eşyalarını topladı. Fenerbahçe'nin yirmi yedi yaşındaki İngiliz beki Osayi'ye yol göründü. Sözleşmesi sezon sonunda sona erecek olan yirmi yedi yaşındaki sağ bekin eşyalarını İngiltere'ye yolladığı öğrenildi. iki bin yirmi bir yılından beri Sarı Lacivertlilerde forma giyen yıldız oyuncunun kariyerine İngiltere'de devam etmesi bekleniyor. Yıldız oyuncu iki bin yirmi bir yılında Q P R'den Fenerbahçe'ye beş yüz bin euroya transfer olmuştu. yirmi iki kez Nijeryalı milli takım forması giyen tecrübeli futbolcu bu sezon yeni sözleşme için Fenerbahçe ile masaya oturmuş ancak anlaşma sağlayamamıştı. Bu sezon otuz yedi karşılaşmada forma giyen tecrübeli futbolcu sekiz asistle takımına katkıda bulundu. Fenerbahçe kariyerinde yüz yetmiş altı maça çıkan Osayi'nin yedi golü var. Fenerbahçe'de Skriniar transferi Jose Mourinho'ya bağlı. Ara transfer döneminde P S G'den kiralanan Milan Skriniar, kısa sürede Fenerbahçe'nin savunma hattına uyum sağladı. otuz yaşındaki Slovak stoperin takımda kalma ihtimali, teknik direktör Jose Mourinho'nun geleceğine bağlı. Fenerbahçe'de Jose Mourinho'nun vazgeçilmezleri arasında yer alan Skriniar, Fransız ekibinde forma bulmasının zor olması nedeniyle İstanbul'da kalmaya sıcak bakıyor. Tecrübeli savunmacının Mourinho'nun görevde kalması halinde çubuklu formayı bir sezon daha giymek istediği öğrenildi. Yüksek bonservis bedeli nedeniyle en uygun formülün yeniden kiralama olacağı değerlendiriliyor.